Aslı, onca saçmalığına göz yumdum. Büyüme sancıları dedim. Ama bu öyle ergenlik hormonlarına bırakılacak bir karar değil hayatım. Bu konu tartışmaya kapalı.
Ne demek kapalı anne? Bu benim hayatım. Sen karar veremezsin. Ben neredeyse 19 oluyorum ya, 19.
Bu konu burada kapandı küçük hanım. Ölürüm de o Ziya itiyle evlendirmem seni.
Ben artık küçük değilim. 19 yaşıma giriyorum baba. Hayatım hakkında hala siz karar alamazsınız.
Anne, Aslı ne oluyor Allah aşkına? Ya sesiniz bütün evde yankılanıyor.
Aslı, ilk önce annem bir hazmetsin. Müsaade et lütfen.
Anne belki de onun için hayırlısı budur.
Saçmalama Beste. Bu düpedüz salaklık, bunun başka bir izahı yok çünkü. Sen de kardeşine akıl fikir vereceğine ettiğin laflara bak.
Salaklıksa salaklık anne. Pişman olacaksam da ben pişman olacağım. Siz nereden biliyorsunuz benim kaderimin burada yazılı olmadığını?